Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda bu güzel çantanın yapılışını anlatacağım. Şu aşağıdan başlayacağız arkadaşlar. Döne döne istediğimiz boyuta gelince keseceğiz ve kulplarını yapacağız. Kapağını yapıp böyle dikeceğiz arkadaşlar. Sonra da şuradaki deliklerden birine göre de düğme dikeceğiz. Buradaki deliğe de düğmemizi ilikleyeceğiz. Şimdi isterseniz yapılışına geçebiliriz. Öncelikle arkadaşlar şunu da söyleyeyim başlamadan önce. Benim tığım 2 numara sanırsam. Numarası silindi ama öyle hatırlıyorum. İpim de kalın bir ip. Şöyle göstereyim. Kalın bir ip ve örünce de böyle sert bir dokusu oluyor. 36 zincirle başlayarak ördüm. Gördüğünüz gibi 14 santim eni oldu. Yüksekliğini zaten istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. 12 santim de yüksekliği oldu arkadaşlar. Şimdi zincirlerimizle başlayalım. Bu arada benim kızım 5 yaşında ve bu çantayı elbisesinin üzerine güzel kombin olacağını düşündüğüm için ve de bayramda harçlıklarını koyması için yaptım. Yani büyüklüğü gayet yeterli arkadaşlar. Dediğim gibi benim ipim kalın olduğu için ölçüleri böyle. Daha ince bir ip kullanıyorsanız siz sayısını artırabilirsiniz arkadaşlar. 36 zincir çekerek başlayalım demiştim. Şimdi zincirlerimi çekiyorum. Hızlı bir şekilde. 36 zincirimizi çektik ve zincirimiz şöyle arkadaşlar. Şunu şöyle çeviriyoruz. Şöyle arka tarafından devam edeceğiz. Çünkü buraya batmayacağız. Şuradan devam edeceğiz. Şu ilk zincirin içine giremeyeceğiz, batamayacağız. Şu ikinci zincirin tam arkasını çevirelim arkadaşlar. Şuraya batacağız. Batıyorum ve ilk sık iğnemi yapıyorum. Sonra devam edelim. Bundan sonrakini de yine arkasındaki yerden yapıyoruz. İkinci sık iğnemiz. Zincirimizi çevirdik. Arkasından sık iğneleri yaparak bu sırayı da böyle tamamlayacağız. Sonuna geldik. En son yaptığımız sık iğnenin yanına bir sık iğne daha yapıyoruz. Sonra karşıya geçiyoruz ve diğer taraftan sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bu sıranın sonuna kadar da sık iğnelerimizi yapalım. Devam edelim. Şimdi tam köşeye geldim. Burada hiç şey yapmayacağız. Karşısındaki şuradaki sık iğneden devam edeceğiz.
Artırma yapmayacağız. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Çantanın da alt kısmı böyle oluşacak. Artık bundan sonra istediğiniz boyuta gelene kadar böyle sırayla bütün sık iğnelerin üzerine öre öre yükselteceğiz arkadaşlar çantamızı. Evet arkadaşlar, çantamı yaptım. İstediğim boyuta geldi. Ve şu köşeye geldiğimde bir tane zincir çekerek ipimi kestim. Bunu çantanın içerisinde gizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle çeviriyoruz. Şuradaki ilmeklerin içerisine tığımızla bu ipi çekiyoruz. İçeriye gizlemiş oluyoruz. Şimdi kulpunun yapılışını göstereceğim. İpimizi alalım. Kulpun şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. <clears throat> Genelde en çok kullanılan modellerden birisi. <clears throat> Şimdi iki tane zincir çekerek başlayalım. Zincirlerimizi bol çekelim. Sonra şu ilk zincirimize batalım ve ikili trabzan yapalım. İlkini alıyoruz, ilk ikisini, sonra ikisini de alıyoruz. İkili trabzan yaptık. Sonra şuradaki iki tane ipimiz var arkadaşlar. Şu iki ipi görüyorsunuz. Buna batalım, sık iğnemizi yapalım. Şöyle netleştireyim. İki zincir çektik. İlkine batarak ikili trabzan yaptık. Sonra buradaki iki ipe batarak da bir sık iğne yaptık. Şimdi böyle çeviriyoruz. Çevirdik. Buradaki iki ipi batarak sık iğne yaptık. Çeviriyoruz. Burada gördüğünüz şu iki ipe batarak sık iğne yapıyoruz. Böyle çevire çevire arkadaşlar ilerleteceğiz. Kulpumuzu büyüteceğiz. İstediğimiz boyuta gelene kadar öreceğiz. Sonrasında da çantamızın kenarına dikeceğiz. Şimdi arkadaşlar kapak kısmını da göstereyim. Sihirli halka yapalım.
3 tane zincir çekelim. Ve bu sihirli halkanın içerisine 8 tane ikili trabzan yapalım. Şu ikisini bir alıyoruz, şu ikisini bir. Görüntüyü netleştireyim. Şunu çekeyim. Şimdi şu baştaki 3 zincirimle beraber 9 tane doldurmuş olduk arkadaşlar. 8 tane ikili trabzan yaptık ve sihirli halkamızda sıkıyoruz. Sonra dönüyoruz. 1 2 3 4 zincir çektik. Başını dolayıp aynı yere ikili trabzan yaptık. Şöyle başını dolayıp bir zincir atlayıp ikinciye ikili trabzan yapalım. Üçgen oluyor şöyle. Sonra iki tane zincir çekelim. Aynı yere ikili trabzan yapalım. Yine üçgen oldu. Başını doluyoruz. Bir zincir atlıyoruz. İkinciye. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Aynı yere. Yani üçgenler oluyor arkadaşlar şöyle. Bir tane atlayıp diğerine. Şimdi iki zincir çekelim. Aynı yere. Başını doluyoruz. En sondakine ikili trabzan yapıp bu sırayı bitiriyoruz. Ve şöyle üçgenler oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer sırada iki zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Başını doluyoruz. Şöyle göstereyim. Şu sırayı yaptık. Şuradayız. Burada şurada boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Şuradaki boşluğa. Şimdi iki tane ikili trabzanımız oldu. İki zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa yine ikili trabzan yapıyoruz. Üçgen oluşturuyoruz yine. Başını doladık. Yanındaki İkili trabzan yaptık. Şimdi iki tane ikili trabzan bir üçgen oldu. İki tane daha ikili trabzan oldu. Şöyle. Şimdi yine şu yandaki boşluğa batacağız arkadaşlar. Başını doluyoruz. Şu boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Yine iki zincir çekiyoruz. Aynı yere batarak üçgen oluşturuyoruz. Sıradaki ilmeğe batarak yine ikili trabzan yaptık. Başını dolayıp şu boşluğa batıyoruz arkadaşlar. İki tane zincir çekip aynı boşluğa batıyoruz. Başını dolayıp yanındaki yere yandaki boşluğa geçiyoruz. En son ikili trabzanımızı da yaptık. Bu sırayı da bitirdik. Şöyle daha net görebilirsiniz. Şimdi üst sıraya geçerken iki zincir çekiyoruz. Başını dolayıp alttaki boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar başını doladık. Şu yandaki ilmeğe ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar başını dolayıp şuradaki boşluğa geçiyoruz arkadaşlar. Buraya da ikili trabzanımızı yapıp iki zincir çekiyoruz ve aynı yere yeniden batıp yine bir boşluk oluşturuyoruz. Şimdi devam edelim. Sıradaki ilmeklerimizi böyle ikili trabzan yapalım. Boşluğa kadar. Şimdi boşluğun üzerine yine bir boşluk yapmak için iki zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Sıradaki ilmeklerimizi yine ikili trabzan yaparak devam edelim.
İsterseniz orayı da beraber yapalım. İki zincir çektim, döndüm. İkili trabzanlarımın üzerine battım. Şimdi boşluğa batıp yine ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekip aynı boşluğa batıyorum. Çantayı daha büyük yapmayı isterseniz bunu daha da uzatabilirsiniz kapağını büyütmek için.
Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, çantayı daha büyük yapmak isterseniz şuradaki en baştaki yaptığımız zincir sayısını artırabilirsiniz. Bunun için kapağı da büyütmeniz gerekiyor. O zaman da bu yaptığımız işlemden bir sıra daha ya da iki sıra daha yapabilirsiniz. Sonra da bu kenarı yapacağız. Şimdi üst sıraya geçelim. Şimdi üst sıraya geçerken de yine 3 zincir yaptım. Şuraya 1 2 2 zincir atladım. Şuraya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Şöyle. Yine 3 zincir şuraya sık iğne. Yine 3 zincir, 2 tane atlıyorum. Üçüncüye sık iğne. 1 2 3 zincir ve şuraya batıyorum, sık iğne yapıyorum. 3 zincir, 2 atlıyoruz. Bir sık iğne yapıyorum.
Şuraya sık iğne yapıp bitiriyoruz ve üst sıraya geçiyoruz. Şimdi bir zincir çektik, döndük ve ilk boşluğumuza bir sık iğne yapıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Birine sık iğne, birini de 7 tane trabzanla dolduruyoruz. Sonra yine sık iğne, sonra 7 trabzan. Şöyle buna sık iğne yaptık. Şimdi şuna da 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. Yanındakine sık iğne, yanındakine trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 tane ikili trabzan, yanındakine bir sık iğne. Şimdi bu sırayı da böyle tamamlayalım. Kapağımızı bitirelim. Evet, çantamızın kapak kısmı bitti. Şimdi çiçeğini göstereceğim. İsterseniz farklı şekillerde de süslemesini yapabilirsiniz tabi. Ben böyle süslemeyi tercih ettim. Bunun gibi yapmak isterseniz diye de şimdi bu çiçeğin yapılışını da göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle sihirli halka yapıyoruz. Ve 6 kere bu sihirli halkanın içerisine sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Sonra bu halkanın sıkıyoruz halkamızı. Ve ilk yaptığımız sık iğneye batarak, net görünüyor mu arkadaşlar? Şunları çekeyim net görünsün. Sihirli halka yaptık. İçerisine 6 tane sık iğne yaptık.
İlk sık iğnemize batıp ilmek kaydırma yaparak birleştirdim. Şimdi diğer ipimi alıyorum. İlmek başlamasını yapıyoruz şöyle arkadaşlar. Çıkarıyoruz ve halkamızı alıyoruz. Şimdi burada şu ilmeğe batıyorum. Beyaz ipimi bunun içerisinden çekip çıkarıyorum. 3 tane zincir çekip aynı yere iki kere ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Sonra 3 zincir daha çekiyorum. Ve bir sonraki sık iğnemize sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip diğer tarafa geçiyoruz. Öbür yaprağı yapacağız. Şimdi 3 zincir çekip yine 2 tane ikili trabzan. Yani her sık iğnemize yaprak dolduruyoruz.
Anne.
3 5 yaprak oldu. Şimdi son yaprağımızı yapıyoruz.
Şu arkadan bir yere de batarak ipimi arkaya alıyorum ve kesiyorum. Evet arkadaşlar, kulpumuz hazır. Çiçeklerimiz hazır. Kapağımız hazır. Şimdi bunları dikelim. Yaprak yapımını da göstereceğim. Şöyle şu kısmı koyalım arkadaşlar. Ucu küt bir iğneye aynı renk ipi geçirdim.
Yaprağını gösteriyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekelim. İlkine bir tane sık iğne yapalım. İkinciye yalancı sık iğne yapalım. Şöyle üçünü çekiyoruz. Üçüncüye ikili trabzan yapalım. Dördüncüye üçlü trabzan yapalım. Beşinciye de üçlü trabzan yapalım. Altıncıya tekrar ikili trabzan yapalım. Yedinciye de yalancı sık iğne yapalım. Sonra şu ipi alıyorum. Şöyle şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ve yaprağımı hazırladım. Keselim, ipleri de yok edelim. Tokasını da yaptım. Onu da diğer videomda, bir sonraki videomda paylaşacağım. Yapmak isteyenler bu çantaya kombin olarak onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Instagram sayfam da aynı isimde. Dilerseniz farklı ürünlerim de mevcut. Etaminler, bebek battaniyeleri, bebek yelekleri, tokalar, birçok dekoratif ürünler de mevcut arkadaşlar. Oradan da ürünlerimi görebilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarak abone olursanız beni sevindirirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Takipte kalın. Hoşça kalın.